Bugün Banu Tunçağ ile beraberiz. Kendisi iki yüz on iki Fotografi İstanbul Festivali'nin direktörü. Aynı zamanda pek çok farklı hobisi, meşguliyetleri var. Onları da konuşacağız. Ama asıl bugün beraber olma sebebimiz genel olarak yaratıcı projeler direktörü olabilir miyim? Beni bu konuda ikna etmeye çalışacak. Hoş geldin Banu'cum.
Hoş bulduk.
Nasılsın? İyi misin?
Çok iyiyim. Ee, iyi olmadığım zamanlar var, iyi olduğum zamanlar var ama genel olarak tabii ki böyle güzel bir programda yer almaktan dolayı mutlu olduğumu söylemem lazım.
Çok teşekkürler. Benim de çünkü milyonlarca dinleyicim var. Hepsi seni bekliyorlar. Umarım gerçekten hepsine ulaşırız tek tek. Çünkü WhatsApp'tan tek tek ulaşmayı planlıyorum.
Dinleme sayılarına baktım. Ee, heyecan verici.
Tabii ki herkesi farklı şeyler heyecanlandırıyor. Farklı rakamlar. Şimdi sana bir şey sormak istiyorum. İlk başta biraz kendini anlatır mısın?
Ee, ben İzmir'den İstanbul'a e, göç edenlerdenim diyebilirim. E, iki binlerin başında İstanbul'a geldim ve burada birazcık ne yapabilirim? Aynı burada programda olduğu gibi, senin sorduğun gibi ben nasıl bir işte çalışmalıyım diye oradan oraya biraz savruldum. Ee, ilk işlerimden bir tanesi de Cumhuriyet Gazetesi'nin e, Kültür Sanat bölümünde e, stajyer olarak başladım ilk başta.
Çok özür dilerim. Bu arada Karaköy'de bir ofisteyiz. Şu anda da vapur yoldan <laughs> geçiyor galiba. Deniz değil, ofisin içinden.
İsyankar, isyankar bir durum var.
Evet.
Belli ki önü kapanmış ya da tehlike içerisinde hissediyor kendini.
Çok özür dilerim. Buyurun.
Ee, yok, hiç önemli değil. Ee, İzmir'den İstanbul'a geldikten sonra dediğim gibi ne yapabilirim, nasıl bir işte çalışabilirim diye kendimi sorgularken çeşitli araya insanlar gerek ilk başta kendimi Cumhuriyet Gazetesi'nin Kültür Sanat bölümünde staj yaparken buldum. Ee, acaba gazeteci olabilir miyim, acaba bir editör olabilir miyim gibi e, kendimce sorduğum sorulara cevap vermeye çalışıyordum. Ee, ilk başta çok e, ilkel boyuttaki bilgisayarlarda böyle çeşitli e, makaleler ve haberler e, çıkarıyorduk. Onlara ben de e, kendimce destek veriyordum. İlk işimde, yani fiziksel ilk işimde e, Kemal Sunal'ın cenazesine gönderilmek oldu. Kemal Sunal'ın cenazesine gidecektim ve insanlarla minik röportajlar yapacaktım. Bu röportajların da çıkarımını minik bir yine makale gibi, kim ne söyledi özeti gibi yayınlayacaktım. E, tabii ki cenazeye gittim. Ben küçük bir insanım, yani kısa boylu bir insanım. Dolayısıyla bir süre sonra bir farkına vardım ki ayaklarım yerden kesilmiş e, ve oradan oraya <laughs> heyecandan <laughs> heyecandan değildi.
Gerçek anlamıyla galiba kesilmiş çünkü seni gördüğüm için evet. <laughs>
E, çeşitli binum e, ünlü insanı etrafında gördüm ve yaklaşık on iki dakika bile sürmeden Neden on iki dakika gibi bir rakam verdim bilmiyorum ama e, oradan uzaklaştım. Ve ne yapacağım ben paniği kapladı. Sonra iki saniye sonra bu geçti. <laughs> Çünkü ne yapacağımı çok iyi biliyordum. <laughs> Gazeteye geri döndükten sonra sanki bütün bu insanlarla röportaj yapmış gibi e, onlardan birer yorum, birer cümle, ikişer cümle yazmaya başladım. Hülya Avşar, evet, Kemal Sunal'ı çok severim. Kendisi çok saygın bir oyuncudur. E, Tarık Akan, hiç unutamam. Onunla, e, onun benim için yeri ayrıdır gibi e, birer <laughs> veya ikişer cümlelik e, şeyler yazmaya başladım ve genel olarak bu kabul gördü ve o an anladım ki aslında ben e, kafamdan yaratıcı bazı hikayeler ortaya çıkararak çeşitli işlere imza atabilirim.
Süper. Bunu meslek olarak düşünmem, bir hastalık olarak değil, çok güzel, özgüvenli bir şey, bakış açısı.
Kesinlikle asla geri adım atmadım. Her zaman bu yolda ilerledim.
Harika.
Dolayısıyla bir süre sonra da e, yine şans eseri diyeyim, yolum pozitifle e, kesişti. Pozitifte işe başladığımda artık işin çok ciddi şekilde yapılması gerektiğini e, farkına vardığım bir dönemdi. Oldukça yoğun ve stresli bir çalışma temposu beni bekliyordu. Orada da işe alınırken benle e, görüşmeyi yapan kişiler, yöneticiler bana şunu sordu. Daha önce hiç ağırlama işi yaptın mı? Daha önce hiç bu tür çalışmaların içinde bulundun mu? E, prodüksiyondan anlar mısın? Hepsine evet cevabı verdim. Çok iyi yaparım dedim.
Harika.
Halbuki hiçbirisi <laughs> hakkında.
Gerçek bir, gerçek bir dolandırıcı.
Gerçek bir dolandırıcılık e, kisvesi altında mükemmel bir e, aslında görüşme yaptığımı düşündüm. Çıktım ve işe alındım.
Süper.
Çünkü aslında hiçbirisini yapamazdım. <laughs> Öyle bir deneyimim de yoktu. E, yaparken öğrendim. Dolayısıyla da enteresan bir e, süreç beni bekliyordu daha sonrasında.
O zaman aslında ikinci sorum şeydi, neden bu mesleği seçtin ya da meslek mi seni seçti diyecektim ama belli ki sen e, seçmişsin diye anlıyorum bu dolandırıcılık ve şey tam olarak
Tam olarak <laughs> tam olarak aslında cevabım meslek beni seçti olacaktı. Çünkü ben sonuç olarak böylesi tırnak içerisinde eğlence sektörü diye geçiyor. Entertainment business diyorlar bu pozitifte yaptığım işin geneline. Böyle bir işi ben seçmedim tabii ki. Ben gördüğünüz gibi gazeteci olmak <laughs> istiyordum.
<laughs> cenazelerde küçük yalan röportajlar yaparak.
Dolayısıyla da bu anlamda attığım adımlar son derece şans eseri oldu.
Evet. Peki yani programdan birkaç gün önce bulduğumuz bu yaratıcı proje direktörü ünvanı tam olarak ne yapar?
Aslında evet, seninle birlikte oturduk, düşündük. Benim e, ünvanıma ne diyeceğiz, ne demeliyiz dedik ve yapılan iş aslında gerçekten biraz e, deli işi. Yaptığım, şu anda hala daha üzerinde çalıştığım işlerin çoğu deli işi. E, pek çok proje yönetiyorum, yönettim, yönetmeye devam ediyorum. Bir sürü yeni yaratıcı içerik oluşturmaya çalışıyorum. E, bunları düşünürken bunu yapabilecek insanları da bir araya getirmem gerekiyor. E, dolayısıyla aslında dünya, yani genel olarak baktığınızda tam bir tanımı yok, tam bir E, ünvanı da yok bu yaptığım işin. E, dolayısıyla da bence çok da fena olmayan bir yere, yere geldik. Yaratıcı proje direktörü denebilir. Çünkü ben bir bankada direktörlük yapmıyorum. E, futbol takımının e, direktörü değilim. Dolayısıyla aslında projelerin başındayım. Fakat bu projeler ne, ne tip projeler? Evet, yaratıcı projeler. Nasıl? Tümden geldim ya da tüme vardım. İkisinden birisi.
Çok güzel oldu. Peki ben e, aslında hani bu kadar yıldır beraber tanışıyoruz yıllardır ama ben hiç LinkedIn'e girmemiştim Banu. Açıkçası biraz e, girip araştırma yaptım hakkında.
Hay Allah.
Yaklaşık iki dakikamı aldı. E, mesela burada kayak yaptığın, yelken yaptığın, tenis oynadığın gibi aynı zamanda genel olarak jenerik bir müzik dinleyicisi olduğunu görüyorum. Ve bunlar başarılar ve ilgi alanları altında. Yani başarı mı, ilgi alanı bilmiyorum. Mesela bunların sana faydası oldu mu bu proje yöneticiliğinde? Mesela kayak yapman seni bir yerlere taşıdı mı bu iki yüz on iki Fotoğrafı İstanbul Festivali boyunca?
Bence kimse bugüne kadar e, LinkedIn'ime bakmamış. Ben dahil.
Bana da öyle geldi.
<laughs>
Sen bile evet aynen. <laughs>
E, yaklaşık olarak birer sene, üçer sene ya da e, altı ay boyunca yaptığım <laughs> çeşitli faaliyetleri <laughs> oraya not almak olarak e, sürecime devam etmişim. Keza birisi demiş ki neyle ilgileniyorsan oraya yaz ki orada boşluklarımız var. Daha pek çok şeyle ilgili yeteneklerim ve yapmış olduğum şeyler de var.
Evet.
Ama en kısa zamanda bu burada beni dinleyenler e, konuya vakıf olmadan LinkedIn'de çeşitli <laughs> revizeler yapacağım. Buna tanıklık etmemeleri için.
Yani bunun üstüne bile podcast düşünebiliriz. Peki mesela ben şeyi göremedim burada. O beni biraz düşündürdü. Ata, ata biniyor musun? Çünkü bunlar genel olarak zengin sporları gibi gözüküyor ama mesela at neden yok?
At var.
At var mı?
Hmm, evet.
Yazmadın. O mütevazın, müteva ha anladım.
Yani sekiz dokuz yaşlarında bir sene boyunca at bindim. Bale yaptım. İlkokul, ilk beş sene.
Çok güzel. Evet.
Hı hı. Onları yazmadım yani onlar artık <laughs> biliyorsun ki.
Viski falan. Viski falan içme, caz.
Yok, viski sevmem. Hard likörle çok aram yok ama ya, e, çok havalı duruyor.
Aslında iyi gidebilir buraya, bu şeyin içine.
O zaman artık iş sahibi biliyorsun.
Evet, aynen. Toprak sahibi falan. <laughs> Evet.
Dolayısıyla orada artık beni birisi işe almak istemeyebilir. Birazcık frenlemişim kendimi ister istemez.
Evet.
Daha müzisyen tarafım da var. Sahneye de çıktım, ödüller aldım.
Ya
Onları bak eksik tutmuşum.
İnşallah yarın öbür gün görüntülü bir program yaparsak açıkçası ilk konuğum sen olacaksın bu LinkedIn.
Aa, çok teşekkür ederim.
Çünkü onları da izlemek, kayıtları görmek isteriz. Peki şimdi biraz daha aslında senin e, öncelikle anladım ki toplantılarda cep telefonunu kapamıyorsun sesini. Çünkü az önce çaldı.
Acil durumlar olabilir diyerekten e, ama bence e, hiç sorun değil. Şu anda kapadım.
Tamam. E, teşekkür ederim. Peki merak ediyorum. Ailen ne iş yaptığını tam olarak anlıyor mu? Yani böyle tek sorarlarsa abi Banu ne yapıyor ya diye İzmir'deki göç, beyin göçünden önceki Akrabaların, İzmir'de kalanlar mesela sorduklarında Banu da bayramlarda hiç gelmiyor işte ne yapıyor ne ediyor dediğinde.
Ee, evet, Pozitif'te çok uzun süre, on beş yıla yakın çalıştım. O dönem içerisinde gerçekten ne yaptığımı hiç anlamadılar. Ama çok çok havalı konserlere geldiler. Çok çok havalı festivallerde, e, güzel yerlerden seyrettiler. Dolayısıyla da ne iş yaptığımda bence hiç ilgilenmediler. <laughs> Bunun tadını çıkardılar diyebilirim.
Çok mantıklı bir aile.
E, bunu çevrem de dahil, yani sadece ailem değil, hem arkadaş çevrem hem de arkadaşlarımın arkadaşları. <laughs> Bu denli geniş, gördüğün gibi çaplı bir yere sesleniyordum. Çevreye sesleniyordum. O yüzden kimse ilgilenmedi. Ee, güzel, enteresan işler yaptığımı görüyorlardı. Çok yoruluyordum, onu görüyorlardı. Ee, ama kimsenin bana ne iş yapıyorsun, e, tam olarak arkadaşlarımızla seni nasıl tanımlayalım kızım diye sormadılar. Dolayısıyla da böyle bir derdim hiç olmadı.
Çok güzel. Zaten bu arada yani ben tabii biliyorum ve dinleyen dört beş kişiden de Banu'yu tanıyanlar bilecektir. Banu zaten ailesi sanatçı, kültür sanatın içinden bir, yani aynı C V'sinde yazdığı gibi müzik olsun, işte e, sanat, yazı. O kadar çok var ki okuyamıyorum şu an hepsini ama girmenizi evet çok olmuş.
Çok yazmışım ya. Bak düşün, eksikler de var.
O yüzden niye doktor olmadın kızım sorusu hiç gelmeyecek gibi zaten.
Sorusu gelmezdi burada. Evet.
O yüzden hiç ona girmiyorum bile o konuya. Şaşırtmamış. Peki ilk maaşında ne yaptığını hatırlıyor musun?
Yani ilk maaşım ne zaman oldu ve nasıl oldu onu bile bilmiyorum. Galiba o kadar yaratıcıymışım ki.
Baton aldım <laughs> kayak için.
<laughs> Ama daha da havalı bir şey söyleyeyim. Şimdi bu kadar havalı bir C V'ye tabii ki havalı bir cevap vermem gerekiyor bence.
Evet.
Ee, ilk maaşımda muhtemelen e, alışveriş yapmışımdır eve. Onun dışında bir şey yaptığımı zannetmiyorum. Ama maaşımı biriktirerek, ki biriktirmeye çok müsait bir insanım. Öyle hemen harcamam e, paramı. E, yurt dışı seyahati yaptım.
Evet.
Evet. Bir sene içerisinde güzel bir Amerika seyahati yaptım.
Çok güzel. Süper. Çok güzel. Yapılabilen günler.
Yapılabilen günler aynen.
Aynen şu an. Peki mesela günlük hayatında ben biraz onu merak ediyorum. Planlı mı geçiyor yoksa böyle Allah Allah ne verdiyse. Yani planlı başlayıp sabah çıkıp yolunu bilip sonra savuruyor mu gün seni bir yerden bir yere?
Ben aslında planlı yaşamayı çok seven bir insanım. Ancak benim şu an yaptığım iş, daha önce de yaptığım hiçbir zaman planlı bir iş yapmaya müsait değildi. Planlama yapmaya müsait bir iş olmadı. E, bu da garip bir e, tezatlık yaşatıyor aslında hem ruhen hem fikren. E, o yüzden de buna alıştım sanırım ama çok uzun süre biraz e, zorlandım. Epey zorlandım biraz değil, epey zorlandım. Çünkü tabii ki gün akıyor ve sen çeşitli kararlar veriyorsun. Olaylar normal akışında gibi gözüküyor ama belli kararlar veya bir sanatçının aksi bir tavrı tamamen bütün programı ve içeriği değiştirmene sebep oluyor. Mekanlarla keza aynı şekilde ya da mevcut işbirliği yaptığınız kurumlarla. O yüzden aslında çok da planlı geçen bir gün günüm yok. Hiçbir zaman öyle bir gün yaşadığımı söyleyemeyeceğim.
Peki böyle şey e, o zaman sanırım söz sahibisin. Sonuçta proje direktörü olduğun için mesela böyle toplantılar gereksiz uzadığında Kesebiliyor musun? Var mı böyle bu dolandırıcılık geçmişin üzerinden yine bir şeyler yaratıyorsundur, bir bahaneler diye tahmin ediyorum. Var mı öyle bir şeyler?
Evet, seviyorum öyle rutin olan şeylerin e, bozulmasını seven bir insanım. Araya böyle bir yenilik, heyecan katılsın. Dolayısıyla şimdi tabii son dönemlerde çok fazla Zoom toplantısı yapıyorum.
Hmm.
Daha fazla yurt dışıyla görüştüğüm için e, bir önceki işimde pozitifte böyle bir hayat yoktu. Yani online görüşmeler yapılmazdı, hep fiziksel görüşmeler yapılırdı. Online görüşmelere geçmeye başladığımızda artık sanki etrafımda sürekli benim e, bir yere çağrıldığım ya da bana bir konu iletmek zorunda kalan insanlar varmış gibi kafamı sürekli sağa sola e, döndürerek evet geliyorum, ha evet falan.
Müthiş.
Zaten karşımdaki yabancı olduğu için Türkçe konuşsam da e, a, şey dudaklarımı okuyamayacağı için zorlasa da e, bir anda şey sıkıcı giden bir e, toplantıyı kendi lehime çevirme konusunda epey güzel e, rollere bürünebiliyorum.
Aslında e, seni dinleyen gençler bayağı bir şey senden öğrenebilir diye düşünüyorum. Strateji geliştirebilir bu konularda. E, peki şunu merak ediyorum. Zoom toplantısı deyince şimdi sen havalı bir iş yapıyorsun sonuçta. Sanatçılarla berabersin. Mesela bir anda Zoom'dayken arka planın çok önemli mi? Mesela işte böyle ne bileyim What is Photography işte gibi kitaplardan bir tanesi çıksa mesela bu çok büyük bir kriz. Çünkü yani hangi senin çalıştığın kalibredeki sanatçıların sanmıyorum ki evlerinde What is Photography olsun.
Ee, yani yüz bir kitapları yoktur muhtemelen. Benim de arkamda hiçbir zaman tabii böyle kitap olmuyor.
Kitap olmuyor mu? Ne oluyor?
Kitabı tercih etmiyorum. Ee, dolayısıyla riskten çok tam olarak e, hakim olamadığım bir alanın beni e, temsil etmesini tabii ki çok istemem.
Çok mu riskli? Yanlış. Evet.
E, dolayısıyla da daha çok fotoğraf ağırlıklı. Yani arkamda bir fotoğraf olması. Yine e, dediğim gibi karşı tarafı e, benim işi ne kadar ciddiye aldığımı göstereceğim bazı backgroundlar.
Ödüllerle sen falan gibi değil diye tahmin ediyorum.
<laughs> Kayak, kayakta on sekizinci <laughs> on sekizinci
Sonuçta <laughs> kayak, <laughs> pembe kayak kıyafetinde böyle madalya töreni.
Bu arada doğru. Pembe. Evet.
Gerçekten mi? Aa, tahmin ettim.
Gösteririm sonra. Beyaz. Üzerimde beyaz, altım.
Aa, çok güzel.
Evet. Beyaz ve pembe. Yaş on üç.
Ha, zaten sonuçta genç yaşta başlanır. C V'ye yazılıyorsa çünkü herhalde otuz sekiz yaşında başladığın kayağı da LinkedIn'e yazmazsın.
Tabii. <laughs> Tabii. Tabii.
Evet.
Ee, dolayısıyla da bu tür şeylere e, önem veriyorum. Mümkün olduğu kadar arkamda bir fotoğraf olmasına özen gösteriyorum. Şu anki yaptığım işten dolayı.
Anladım. Peki şunu merak ettim. Bu işin dışarıdan göründüğü kadar cool olmayan yanları var mı?
E, bence hiç e, cool olan bir yanı yok.
Ha, ben hiç cool olmayan bir yanı yok diyeceksin diye biraz panikledim.
Yok, cool olan yanları ev, yani güzel bir meslek, çok eğlenceli, çok güzel tarafları var tabii ki. Ama e, sorumluluğu çok çok yüksek. Dolayısıyla ben tam olarak cool demem ama e, seven ve bu tür şeylerle ilgilenen insan için tabii çok zevkli bir meslek yapıyorum yani. Çok hiç ulaşamayacağınız, hiç Dünya çapında çok fazla kişinin iletişime geçemeyeceğini tırnak içerisinde düşündüğümüz insanlarla biz birebir de tabii ki hep iletişimde olduk zamanında da müzik, müzik programları yaparken ya da festivaller yaparken aynı şekilde. Şimdi de daha çok görsel dünyada, bu fotoğraf ve dijital sanatlar dünyasında aynı şekilde. O yüzden de tabii ki çok heyecan verici tarafları var ama bunu sürdürülebilir yapmak bence biraz güç ve zor. Çok iyi bir e, kurum oldu benim için pozitif. Orada çok şey öğrendim. Yani iyi bir İngilizce e-mail yazmamak bile çok büyük bir cezalandırma e, sebebiydi.
Evet.
İngilizcenizin çok iyi olması, ifadenizin iyi olması, e, karşı tarafla belli anlaşmalara ikna etmek için doğru yolları e, kullanmak vesaire, bunların hepsini gerçekten çok iyi öğrendik diyebilirim o dönemden. O yüzden de e, bu şu anki yaptığım işin büyüklüğü, çapı ve e, heyecanını bütün bunları taşıyabildim.
Peki sen otoriter biri misin? Yani şimdi sana çok eğlenceli geliyor, çok keyifli geliyor da mesela projeleri delege ettiğin insanlara sorsak senden korkarlar mı? Çünkü ben, pardon sana sözü vermeden, ben zamanında Banu'yla beraber çalıştım. Ben Banu'da inanılmaz korkardım. Lanet olsun yine telefon çalıyor, kesin bu kadın arıyor derdim. Çünkü bir tane Akbank Jazz Festivali kitapçığı yetiştirirken e, yani rüyalarımda falan görürdüm o çalan telefonu. Şimdi nasılsın?
Ha.
Biraz değiştin mi? Yoksa hala aynı korkutuculuk devam mı?
E, çok zarifim. <laughs>
Aynen. Tabii kesinlikle.
Çok mütevaziyim gördüğün gibi.
Çok inanılmaz. C V bile anlatmıyor asla.
<laughs> Kendini anlatıyor.
Evet.
E, kan, ter ve gözyaşı diyoruz bu dünyaya. Dolayısıyla da evet, biraz sertlik, e, sert bir tavrım olabiliyor ama bu tam olarak son düzlükte ortaya çıkan bir tavrım. Normalde herkesin katkısını isteyen, herkesin işin içinde olmasını isteyen, benle fikirlerini paylaşmasını istediğim bir ortam yarattığımı öngörüyorum açıkçası. Özellikle son çalıştığım işle ilgili. Ama evet, bir şeyler iyi gitmediğinde suratım, yüzüm, gözüm bayağı e, o tarafa bu tarafa oynuyor. E, kızarıyorum. E, ortamda hemen kendimi belli ediyorum memnun olmadığımı. Böyle bir gerçek var.
Anladım. Herkesin hayalindeki direktör olduğunu görüyorum. Ee, peki sana şey sormak istiyorum.
Kabus.
Çok stresli olduğun zaman mı böyle ilham geliyor? Yani bir kriz anında mı ilham geliyor? Yoksa böyle boş boş oturup ay kahvemi de içmedim başım ağrıyor dediğin bir anda mı böyle? Nasıl?
Ee, yani genel olarak gevşemeye pek müsait bir iş yaptığımızı söyleyemeyeceğim. Ee, kriz anları hiç bitmiyor. Ee, mevcut konjonktürde mi denir? Ülkemizin şu an bulunduğu ve daha önce de bulunduğu durumlardan dolayı, her dakika ve sene değişen durumlardan dolayı hep o Süreci iyi okumak, iyi değerlendirmek, sanatçılarla konuşurken hiçbir şeyi kesin ve net söylememek, programı yaparken her zaman A B C planları yapmak gibi bir gerçek var. Bu da tabii ki bence yaratıcılığı çok tetikleyen bir şey. E, iyi mi kötü mü yine de tartışılır. Bu kadar yaratıcı olmamıza gerek var mı? Bence yok. <laughs> Yani bu kadar zorlayıcı olmalı mıydı hayat?
Yani evet.
Bence olmamalıydı. Ama tabii çok sevince bir de e, çok sorumluluğu üzerinizde hissettiğinizde iyi bir şey ortaya çıkmalı e, ve bu süre içerisinde iyi, başarılı bir program e, üzerine e, insanlar karşılaşmalı dediğimiz için biraz fazla yıpratı-, yıpratıcı oluyor bu süreç.
Evet haklısın. Peki sence bu mesleğin bir şarkısı olsaydı ne olurdu?
Hmm. Ben e, çok seviyorum tabii Muse'un Madness parçasını. Açıkçası çok hızlı sen böyle sorunca düşündüm ve söyledim. Çünkü sözlerini <laughs> geçersek sözleri biraz romantik olabilir tabii. Bununla çok bağdaşmayabilir ama e, genel olarak şarkının ismi e, yaptığımız işi, bu yapılan işi çok iyi tanımlıyor.
Anladım. Peki birkaç tane de böyle aslında meslekteki genel böyle düşünülen klişeleri merak ediyorum. Senden duymak istiyorum mesleğin içinden. Şimdi bu kadar cool bir işte mesela vegan olma şartı var mı? Mesela vegan olmazsan dışlanıyor musun öğle yemeklerinde? Sonuçta yurt dışındaki sanatçılarla çalışıyorsun. Artık gerçi veganlık Türkiye'de de yükselen bir değer ama.
Ya ben hiç öyle bir dışlanma yaşamadım ama tabii e, yok değilim.
Pardon, vegan mısın bu arada?
Her şeyi yerim. Her şeyi yerim bu arada hani e, tam olarak İngilizcesi literally denen şey, her şeyi yerim.
Evet.
E, yemediğim şey olmalı bu arada ama düşün, şu an bilemiyorum. E, genel olarak çok yemek seçen bir insan değilim ama tabii Egeli olmanın getirdiği bir genel e, ruh haliyle çok fazla sebze ve benzeri şeyler, otlar motlar tükettiğim için de e, kısmen bir vegana uyum sağlayabilirim.
Evet.
Yani bir veganla yan yana oturduğumda bir menü geldiğinde ve sipariş vermemiz gerektiğinde ve onu üzmemem gerekiyorsa üzmem. Ama üzmem gerekiyorsa da üzerim.
Anladım. Ya evet, ben de onu hissettim. Üzer misin?
Hı.
Bir kuzu tandır söyler misin gibi <laughs> geldi bana hani hiç bütün kuralları şey yapıp. Peki Moleskine defterin var mı? Mesela defter önemli mi bu toplantılarda?
Her şey. Yani masaya konan her şeyin çok büyük önemi var.
Değil mi?
<laughs> Bilgisayardan telefona, e, deftere, kaleme kadar.
Mesela P C mi kullanıyorsun, Mac mi?
Hayır, asla P C kullanmıyorum. O ilk zamanlardaydı. Şimdi artık Mac kullanıyoruz.
Hmm. Doğru, haklısın.
Hatta rengi de telefon rengimle uyumlu.
Harika ya, sen olmuşsun gerçekten.
Olmak gerekiyor. Gördüğün gibi hemen herkesin modu, e, ayağa kalkıp el sıkmalar falan başlıyor.
Tabii tabii. Ee, peki senin meslekte ben aslında böyle D J'yim ama işte ne yapalım ekmek parası bunu yapıyoruz falan diyen var mı? Ekmek parası biraz saçma olsun. Sizin meslekte çok olmayabilir. Özellikle son.
Yani çok, yani şöyle söyleyeyim, iki kere neden yani dedim bilmiyorum ama e, genel olarak İyi paraların verildiği, iyi paraların kazanıldığı dönemde diyeyim, festival ve konserler açısından çok böyle acınılası karakterlerle karşılaşmadım. Yani böyle çok e, acıklı hikayeler olmadı. Evet, D J çok çok fazla, herkesin D J olduğu bir dönem vardı. Belki hala öyledir. O kadar yakından takip etmiyorum ama e, ben olmadım bu arada D J. Benim e,
Teklif mi gelmedi, sen mi yanaşmadın?
ben insanları eğlendirebileceğimi düşünen bir insan değilim.
Aslında çok komik bir insansın ama müziğinle ne kadar eğlendirirsin onu hiç tatmadım, bilmiyorum.
Hmm, yok, olmaz. Hmm. Bir de böyle çok sempatik bir insan değilim. O yüzden. Yani sempatik de olmak gerekiyor ya o kabinin arkasında böyle hmm, evet.
Evet, dans etmeseler falan sen kabinden iner
Yani böyle tatlı bir tatlı bir şeyim var. Aksi bir tavrım var. Ee, kapatıp giderim mesela bir anda çalarken. Boney M çalarken <laughs> Daddy Cool derken bir anda kes, kesip çıkabilirim yani.
çat diye.
Çok hoşlanmazsam ortamdan ama zaten konu o değil. Benim öyle şey eğlenceli bir insan da diyemem kendime. Yani komik ayrı bir konu ama eğlenceli değilim. Çok da sevilmem yani.
Yani ben de zaten sana iki yüz on iki festivalini çok sevdiğim için açıkçası bu kadar şey yapıyorum.
Tahmin ediyorum, tahmin <laughs> ediyorum.
Çünkü düşündüm ki podcast'i Banu'yla yaparsam bunun devamında bana bedava da açılışlara davetiyeler falan, bunların hepsini garanti ettiğimi düşünüyorum.
Güzel bir aslında patern bu. Bu da <laughs> takip edilmesi, takip edilmesi gereken bir patern.
Sonuçta sevgi geçici bir şey.
Ben Eylül sonu Ekim ortasına kadar devam edecek on altı günlük bir macera.
Ekim'de miydi? Ekim'de mi başlayacak asıl şey? Eylül sonu Ekim. Tamam, ben o zamanlarda bir yoklarım seni.
Hazır. <laughs>
Peki sence e, bu mesleği yapmak isteyen birine motivasyon cümlesi var mıdır ya da uyarı cümlesi var mı?
Ya sanırım yok. Yani <laughs> gerçekten yok.
Vay canına. Yani bu çok soru getiriyor beraberinde ama bilemedim. İlginç. Hiç böylesini duymamıştım.
Yani böyle çok büyük bir hizmet de verdiğimizi düşünmüyorum açıkçası. Ee, biraz fazla e, kendi kendine has bir şey. Yani kendi, kişi kendi kişi kendini tatmin ediyor bu işi yaparken.
Peki sence benden yaratıcı projeler direktörü olur mu? Ya hatta dünyada bir tane var sanırım, o da sensin. İkincisi ben olur muyum sence? Belli ki çok yeni bir sektör ve ünvan.
Evet. Bu ünvanı sevdim ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu ben her yerde <laughs> Ay ben evet ya dur başka bir şeyler de bulmuştum.
Sen böyle yürürsün. Sen bence o kayak mayak sil onu temiz.
Mesela bilgece fikirler verme uzmanı, Optimum'da yaratıcılık yöneticisi falan böyle.
Aa, çok iyi.
Hı.
İnsanlar anlamadığını da sever.
Evet.
<laughs> Ama seni sev-, sevilmekle ilgili istemiyorsun sevilmek, hayır, ünvanda.
<laughs> Danışman hiçbir şey. Danışmanlık bir ara çok modaydı.
Evet.
Herkes danışman diyorduk yani.
iki bin on ikiler iki bin on beş arası.
Hmm, çok iyi para getiriyormuş o dönemde.
Ben hep kaçırdım o para getirme kısmını.
Ben. Hmm, evet. Biz o zaman biz <laughs> biz o zamanlar evet onun farkına varmadık.
Hep dönemi yakaladım ama <laughs> parası gelmedi hiç.
O yüzden aslında yaratıcı projeler direktörü de çok para getirebilecek bir işmiş gibi durmuyor.
Danışmanlık gibi bir fikir verme, danışmanlık, yani böyle bir şeyler katmak lazım işin içine.
Evet. Ben de onu düşündüm.
E, ilişki uzman, ha uzman. Acaba yaratıcı projeler uzmanı mı desek? Ama o zaman da şey gibi oluyorum, doktor gibi oluyorum.
Yok, direktör çok iyi. Peki sence atanamamış?
Yani doktor olamamış sanki hemşire gibi oluyorum. Atama.
Evet, atanamamış <laughs> yaratıcı projeler direktörü.
<laughs>
Peki sence benden olur mu? Bunu bir şekilde cevaplamak istemedin.
Bence senden olmaz da şey olur senden. Ben hep söylüyorum, her ne kadar seninle çok sık görüşemesek de senden çok iyi bir kara komedi komedyeni olur. Nasıl, bunun Türkçesi nasıldır bilmiyorum ama stand-up komedyen ve sürekli aslında insanların farkında olmadığı konulara böyle değinip onları yerlere yatıracak kadar güldürebilecek bir potansiyele sahipsin.
Aynen, o potansiyeli burada kullanmıyorum asla. <laughs> Çünkü saklıyorum kendime. Mesela hiç güldürmedim ama beni gelip sahnede izlerseniz düşündürdüm.
Ama düşündürdün. <laughs>
Kesin gelin. Evet, anladım.
Bence e, sahneye davet ettin ama sahne yok ortada. İnşallah bir gün sahne.
Benim de sıkıntım bu. Sahne yok. <laughs> Yoksa o ne, ne espriler ne şakalar.
<laughs> Sahneler dolu.
Banucuğum çok teşekkür ederim ama ben bu arada bir şey daha sorabilir miyim? Telif hakkı dolayısıyla mesela Muse'u çalamayacağım.
Evet, maalesef.
Ama senin e, kimselerin bilmediği ya da belki de bildiği şarkıların var.
Ya evet. Hmm, şarkılarım var ama hmm, evet, e, kullanacaksın.
Bir tanesini izninle şey yapabilir miyim? <laughs> Ama hangisi henüz?
<laughs> İlk önce telifi bir
E, <laughs> önce telifi diyorsun.
<laughs> önce onları halledelim. Ee, çok güzel bir parçam var. Onu şimdi şu an kaydı yaparken bulamadım ama kayıt sonuna ekleyebileceğin çok güzel bir Arnavutköy parçam var.
Tamam. Çok güzel.
Ee, onu çok severek tam olarak Arnavutköy semalarına, bildiğimiz Bebek yanındaki Arnavutköy'e bakarken e, teknede söyledim.
İnanılmaz tatlı bir insan aslında Banu. İşinde mükemmel. Çok tatlı bir insan. O yüzden biz yıllardır beraberiz. Daha hiç kavga etmedik. Çünkü muhtemelen karşı çıkamıyorum Banu'ya. Ama çok teşekkür ederim Banu'cum ya. Çok tatlısın.
Ya bu kadar profesyonel bir ortam görmedim. Mıknatıslı e, mikrofonlarım, karşımda sen.
Aynen.
E, son derece güzel bir ortamda e, bu röportajı yaptık. Ben teşekkür ederim. Korkun benden.
Korkun.
Arnavutköy'ün gökyüzüne bakan evlerinde kokteyl içtik biz. Arnavutköy'ün gökyüzüne bakan evlerinde kokteyl içtik biz. Arnavutköy'ün gökyüzüne bakan evlerinde kokteyl içtik biz.
Arnavutköy'ün gökyüzüne bakan evlerinde kokteyl içtik biz. Arnavutköy'ün gökyüzüne bakan evlerinde kokteyl içtik biz.